Yine arkadaşlar o dönem ilk dönemlerdeki dördüncü asırdaki kısa metinlerden birisi Kerhi'nin muhtasarı. İmam Kerhi de tabii çok büyük bir alim. Tahavi'nin vefatı üç yüz yirmi bir. Kerhi üç yüz kırk aynı dönemde yaşamış. İmam Maturidi üç yüz otuz üç aynı dönemde. Eş'ari aynı dönemde. Yani Mısır'da işte Tahavi var. Irak'ta Kerhi var, Eş'ari var. Maveraünnehir'de Maturidi aynı dönemde yaşamış. Bunların şeyi de aslında bilmek gerekiyor. Vefatlarını, tarih şeylerini bilmek gerekiyor. Kerhi'nin bu muhtasarı üzerine arkadaşlar e, şerhler yapılmış. Bizde Kuduri'nin şerhi var. Muhtasar Kerhi üzerine Kuduri şerhi var. Maalesef şu andaki elim, elimizde Muhtasar Kerhi bir metin olarak yok. Parça parça üzerinde çalışılıyor. Ben internette baktım arkadaşlar. E, Suud'dan böyle tez yapanlar var. Bir bölümü alıyor mesela, Siyer bölümünü alıyor, şey yapıyor.
Türkiye'de de Siyer
Türkiye'de de ha, Siyer bölümünü bizim Necmettin Güney e, Konya İlahiyat'tan o şey yaptı. Hatta dedim artık sana vacip oldu bunu tamamla filan dedim. Ee, bunun üzerine Kuduri de çok güzel bir şerh yazmış arkadaşlar. Bizde var altı yedi cilt. Şöyle elden ele şey yapalım.